Karaağaç'a çıkıyorum. Aşağıda hava çok sıcaktı. Ölüdeniz'de ve Faralya bölgesinde. Şimdi yukarı çıktıkça havanın böyle serinlediğini hissediyorum. Güneş yine yakıyor ama hava sıcaklığı böyle düşüyor, serinlik başlıyor. Ormanın da serinliği var hafiften. Çok hoş bir duygu ya. Güzel yani. Merhaba arkadaşlar. Muğla Fethiye'den selamlar herkese. Arkadaşlar, Faralya bölgesinde yukarıda Karaağaç'a geldim tekrar. Daha önce de gelmiştim. Eski videolarımı izleyenler bilirler. Buraya neden geldim? Burada iki tane satılık arsa var. Onlara bakmaya geldim. İkisi de deniz görüyor. İkisinde deniz manzarası var. Beraber bakalım isterseniz, buyurun. Şöyle önce size köyün genel bir panoramik görüntüsünü göstereyim. Şimdi satılık olan birinci arsaya girmek üzereyiz. Karaağaç köyü arkadaşlar küçük bir köy. Yani şu gördüğünüz alan yani. Karaağaç dediğimiz köy küçük bir köy. Ama aşağıya doğru uzuyor. Deniz gören bölgeleri var. Ee, evet şu anda evet şurada işaretli nokta. Burası arkadaşlar bayağı büyük bir arazi. Üç buçuk dönüm. Bakın şurada işaretli olan yer girişi. Buradan şu an girişteyiz şöyle. Elektrik için başvuru yapılmış kutu var ama daha içinde bağlı değil elektrik. Buradan şöyle yukarı devam ediyor. Şu taşın oradan. Oldukça büyük bir arazi. Şuradan bakın. Şu kayalıkların üstünden devam ediyor. Şu an içeriye girdik.
Yukarıda bakın ormana sırtını vermiş. Ormana komşu bir ay, tarla statüsünde burası arkadaş. İmarlı arsa değil. Zaten burada imarlı arsa pek yok. Ee, sadece köy içi yerleşik olan arsalar var. Burası köy yerleşim alanı içerisinde değil ama yakın bir zamanda köy yerleşik alanı içerisinde dahil edilebilir. Bakın şuradan şöyle geliyor. Şu kayaların oradan gidiyor. Şöyle bayağı geniş bir yer. Abi kaç dönümdü burası? üç bin altı yüz metrekare arkadaşlar burası. Bakın arkası ormana cephe. Orada taşın orada. Bakın şurada bir tane kırmızı işaretli yer var. Orada üst çizgisi. Sonra buradan böyle devam ediyor. Burası da orman arazisine sınır buradan da. Bu şekilde devam ediyor. Burada bir işaret daha var. Buradan geliyor bu şekilde. Şurada bir taş var. Oradan devam ediyor. İşaretli kırmızı şurası. Buradan da şu genç ağacın şu genç ağacın üzerinde kırmızı bir işaret var. Orası da alt köşe sınır oluyor. Buradan da bakın full deniz görüyor. Ama şu an biraz puslu olduğu için hava buğulu mu derler, puslu mu derler, ikisi de olur gerçi. Ee, ufuk çizgisi görünmüyor ama alabildiğine deniz görünüyor arkadaşlar. Yani bakın ufuk çizgisi şöyle belirli belirsiz görünüyor. Ama önü kapanmayacak şekilde burada deniz manzarası var. Ve de biraz hafif yamaçta olduğumuz için bakın e, köy biraz aşağıda çukurda kalıyor. Köyün girişi şurada. Köy camisi şu. Şuradan yol köyün içinden devam ediyor. Şöyle aşağıya. Alınca mevkide şu daha aşağısı Alınca mevkii oluyor arkadaşlar. Birazdan oraya gideceğiz. Alınca mevkinde zaten ikinci arsamız. Onun deniz, orası daha çok denize daha yakın ve daha iyi bir manzarası var. Burası birinci arsa. Dediğim gibi o köşeden devam ediyor.
Evet, şu burası bayağı büyük. Bakın şu taşların ortasındaki yeşil noktadan itibaren de bu şekilde kocaman bir arazi arkadaşlar. Eğer buraya e, gerekli izinler alınırsa güzel bir e, çadır kampı da olabilir, bungalov tesisi de olabilir. E, güzel böyle bir içindeki taşlarla buraya bir istinat duvarı yapıp arazi düzlenirse harika böyle teraslı bir kocaman alan ortaya çıkıyor. Önü kapanmaz deniz manzaralı bir işletmede yapılabilir buraya gerekli izinler alınırsa tabii. Evet arkadaşlar, şimdi şu e, tepede e, şu tepeye çıkacağım. Orada çok güzel bir manzara varmış. Oradan bir manzara çekelim bakalım neler göreceğiz.
Manzarasını izleyecek.
Arkadaşlar buraya şuraya bir tane köşk yapacaksınız. Şuraya bir tane izleme terası gibi köşk yapacaksınız. Ondan sonra bakın, köşkte oturduğunuz zaman aşağıdaki manzara bu. Kabak Koyu, Kabak Mahallesi ve sonsuz alabildiğine ta Marmaris'e kadar, Fethiye'ye kadar uzanan bir manzara.
Ölüdeniz boyu.
Yani e, şu anda hava biraz puslu. O yüzden çok berrak değil görüntüler ama ona rağmen çok etkileyici. Gerçekten müthiş. Bakar mısınız? E, ufukla, e, ufuk çizgisiyle gökyüzünün renkleri birbirine karışıyor. E, ufuk çizgisi çok net değil. E, müthiş sonsuz bir e, sonsuzluk hissi yaratan bir manzara var.
Karşıdaki Likya yolunu çekebiliyor musun? Likya yolunun gelişi bak. Görebiliyorsun yani. Bu da yaya yolu yani.
Arkadaşlar şurada bakın e, incecik bir patika var, yaya yolu var.
Likya.
Şurada Likya yolu, bakın oradan e, Kabak köyünden, Kabak'tan devam ediyor.
Alınca'ya.
Alınca'ya devam eden şu e, dikkatlice bakarsanız bir zoom yapmaya çalışacağım. Bakın şu e, Sivri Kaya'nın ucunda arkadaşlar patika yol. Gördünüz mü? Sivri Kaya'nın önünde böyle incecik bir patika yol var. O yol bu e, Karaağaç'a kadar geliyor. Karaağaç'tan da Alınca'dan devam ediyor arkadaşlar.
Likya yolu.
Likya yolu. Meşhur Likya yolu, Likya yolu Antalya'ya kadar gidiyor zaten.
Evet. Zararı yok, ziyanı yok mesela yani.
Evet.
Gelecek burada kahvesini içecek. Yatacak deniz manzarası.
Ya burada harika ya burası.
Deniz manzarası mesela yani burada sıcak görmeyecek. Ah, serin serin fırıl fırıl burada yatacak.
Efil efil esiyor vallahi.
Allah işte değil mi? Onlar e, Karşıdakiler tahminim Fethiye'nin e, çalış plajı abi. Bak plajın şeyleri belki mesela yani. E, evet.
Şu en ilerideki şey Çalış'a benziyor. Çalış galiba o.
Evet.
E, bak şey
İnce de olabilir mesela. Yani şey ne o ince demişsin. Kumbur mu ne derler mesela yani Fethiye'leri açtığındaki mesela şeylere.
e, şey e, Şövalye Adası görünüyor. Bak şurada Şövalye Adası var.
Ha ha ha. Evet.
Şövalye Adası görünüyor. Orası Karsi Fethiye. Onun ilerisi de Çalış tarafları işte.
Ha, işte evet.
Devam ediyor. Evet aynen. Ta İnlice'ye kadar görünüyor ya.
Yani normal hava e, şey böyle puslu olmamış olsa. Yani akşam hele akşam çıkacaksın buraya. Rodos'un ışıkları böyle mesela burada tam var böyle tam yansıyor mesela yani.
Ha öyle mi?
Evet, Rodos'un mesela yani ışıkları. Yani burada hmm, evet evet.
Rodos'un ışıklarını izliyorsun ya. Aa, aa, bir dakika, ben burada bir dakika Rodos'u görüyorum şu anda.
Ha, evet ha.
Evet arkadaşlar, Rodos görünüyor. Bir dakika, kameraya yansıyacak mı? Bir zoom yapacağım oraya. Şurada ufukta silüet olarak arkadaşlar şu an Rodos'u görüyorum. E, Fethiye'den de Rodos Adası görünüyor ama ben e, iki bin on altıdan beri Fethiye'deyim. Sadece iki kere görebildim. Çok berrak bir hava olması gerekiyor onu görebilmek için.
Evet.
E, buradan bakın, e, yani ekranda görünüyor mu bilmiyorum ama silüet şeklinde Rodos'u buradan görebiliyorum.
Akşam akşamları ışıklar e, arabaların gelip gittiği görünüyor ya. Burada.
Adadaki.
Evet, gerçek değil mi?
O adadaki arabaların ışıkları görünüyormuş arka, akşamları buradan.
Akşamları mesela buradan mesela yani normal ışıklar arabanın gelip gittiği görünüyor yani net görünüyor yani.
Müthiş. Şimdi arkadaşlar nerede olduğumuzu ve satılık olan arsanın nerede olduğunu iyi anlamak için gösteriyorum. Bakın buradan buradan geldik böyle. Şimdi yürüdüğümüz yeri göstereceğim size.
Öyle dönüyor deniz arkanı görün sedir ağaçları mesela mahalle.
Şimdi şuradan da satılık olan yeri göreceğiz. Evet, şurası da satılık olan arsa arkadaşlar. Yani arkasında nasıl bir manzara olduğunu gördünüz.
Evet, satılık olan yerde arkadaşlar.
Ağacın olduğu yer. Büyük ağacın olduğu yer.
Şurası yani. Şu gördüğünüz alan. Satılık olan yer. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Tekrar özetliyorum. Bakın şu bölge Karaağaç köyü arkadaşlar. Şöyle. Satılık olan arsa şurası. Buradan da deniz görünüyor. Bakın buradan da görünüyor deniz.
Yedi burunları görüyorsun, G'yi görüyorsun.
Yedi burunlara kadar görünüyor. Ama biraz önce çıktığımız noktada hemen şurası, şu tepeye çıktık. Bakın elli metre bile yok. Oradan da işte ta Fethiye'ye kadar Kabak Koyu zaten çok yakında, hemen çok net görünüyor. Kabak Koyu'ndan başlayıp ta e, şeye kadar, Göcek'e kadar, hatta Marmaris'e kadar ufuktan görünen bir sonsuzluk, sonsuz bir deniz manzarası var arkadaşlar.
Deniz
Lebi Derya derler ya, tam işte Lebi Derya denilen şey bu. Evet. Arkadaşlar, şimdi yan parseldeyim. Bakın burada e, yan parsel de aynı kişiye ait. Sahibi aynı yani. Şu anda bu yan parsel satılık değil. O gösterdiğim yer satılık ama sahibi aynı olduğu için, elektrik ve su bu parselde olduğu için bakın orada artezyen kuyusu da var. Bu elektrik ve sudan e, faydalanabilecek e, o arsayı alan kişi buradan elektriğini de çekebilir. Suyunu da alabilir. Arkadaşlar önceki videolarıma da bakın. Önceki videolarımda da çok güzel yerler var. Eğer kanalla yeni tanışıyorsanız, beni yeni keşfettiyseniz YouTube'da ya da başka mecralarda önceki videolarımı da bak, e, bakın lütfen önceki videolarıma. Çok güzel içerikler var. Geçmişe dönük yakın e, tarihte paylaştığım videolar var. Onlara da bakın lütfen. Evet arkadaşlar. Geceleri buradan Rodos'un ışıkları görünüyormuş. Hatta Rodos'taki arabaların farları bile görünüyormuş yani. Öyle söyleyeyim size. Satılık olan arsamızda şöyle karşı cepheden baktığımızda bakın şu köşe ve kafa parsel arkadaşlar. Önü kapanmaz çünkü kot farkından dolayı bakın yol geliyor, ardından buradaki kot farkı da bayağı bir aşağıda. Şu bölüm. Yani önünün kapanma ihtimali yok.
Yani burada böyle manzaralı yerlerin sayısı çok fazla değil arkadaşlar. Yani belli böyle kafa yerler var. Hayatta bazı şeyler var. Böyle bir kere sahip ol- olabilirsiniz. Yani o sahip olduğunuz değeri de elinizden kaybetmeyeceksiniz aslında. Burası da öyle bir değer. Yani hayatınıza, yaşam kalitenize değer katacak bazı şeyler vardır. Yani bu sadece aslında arsa veya ev de değil. Böyle bir şeyin e, tasarımını çok seversiniz. Kullandığı e, malzemeyi çok seversiniz. Renklerini çok seversiniz. Bu bir yani bir gözlük de olabilir, bir saat de olabilir, bir ayakkabı da olabilir, bir şapka da olabilir. Bir motosiklet de olabilir, bir ev de olabilir, böyle bir arazi de olabilir. Yani hayatta almak istiyorsanız o size değer katacaksa onu alın ya. Yani parasının önemi yok. Sizin e, yani o değeri kendine e, insanın vermesi gerekiyor. Yani bu parayla alakalı bir şey değil. Ona sahip olmak istiyorsanız olacaksınız, kullanacaksınız yani onu. Yaşayacaksınız. Hayatınıza de, o değeri vereceksiniz, kendinize o değeri vereceksiniz. Bu parayla alakalı bir şey değil yani. Eğer tabii ki gücünüz varsa. Ee, sonra ne oluyor biliyor musunuz onu almazsanız? Yani paranız olduğu halde o paraya kıyıp almazsanız ne oluyor biliyor musunuz? Sonra e, para sahibi oluyorsunuz ama o e, boşluk olarak geçiyor o almadığınız dönem. Sonra ilerleyen yıllarda paranız var, alıyorsunuz. Ama o hazzı duyamıyorsunuz. Yani bir restoranda bir yemek yemek istiyorsanız pahalı diye, ya şimdi yemeyeyim sonra ileride yerim diyorsun mesela, atıyorum. Sonra işte yıllar geçiyor, paran var, o restorana gidiyorsun, yemek yiyorsun ama diyor diyorsun ki ya bu muymuş ya diyorsun. O hazzı kaçırdın çünkü o zaman yemen gerekiyordu yani, artık çok geç. Ya da bir ülkeye gitmek istiyorsun. Sonra ileride giderim diyorsun. Ama sonra ileride gittiğinde o hazzı alamıyorsun. Yani o zaman gitmen lazımdı. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum demek istediklerim ama umarım anlatabiliyorumdur. Şimdi arkadaşlar bu yol aşağıya doğru devam ediyormuş. Eşen'e, hatta Antalya'ya kadar gidiyor bu yol. Ee, yedi sekiz kilometre aşağıda e, Boğaziçi Köyü diye bir köy var. Ben onu ilanlarda falan da çok görüyorum da. Hem bu yoldan hiç aşağı kadar inmedim, merak ediyorum. Hem de o Boğaziçi Köyü'nü de merak ediyorum. Eşen'e kadar gidiyor bu yol. Şimdi aşağı doğru gideceğim. Beraber bir bakalım. Oradan geri mi dönerim yoksa Eşen'e bağlanıp Fethiye'ye oradan mı dönerim bilmiyorum. Bakacağız.
Yoldan inerken böyle bir manzara eşlik ediyor arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe? Sanki Miami'deyiz. Yani sanki Miami'deyiz diyorum ama belki burası Miami'den daha güzel ya. Vallahi durup manzarayı çekmekten aşağı inemedim arkadaşlar. O kadar güzel ki sürekli duruyorum <laughs> çekim yapmak için. Göstereyim size de. Şu otelin konaklama odaları da çok enteresan. Böyle değişik bir tarz yapmışlar. Hoş. Burada çok güzel bir mola yeri var arkadaşlar. Odun ateşinde çay. Oh, bir çay içilir burada şimdi vallahi. Çok şirin, çok sempatik bir yer yapmışlar. Çok güzel. Oo, ne güzel efil efil esiyor burası. Gelmiyoruz, gelmiyoruz. Gelmek lazım.
Arkadaşlar bir yerleşim alanına geldim ama burası Boğaziçi olabilir. Henüz bir tabela göremedim. Biraz önce Yedi Burunlar diye bir tabela gördüm. Kolay gelsin. Burası Boğaziçi mi, Yedi Burunlar mı? Ha tamam. Teşekkürler. Burası Boğaziçi'ymiş arkadaşlar. Yedi Burunlar biraz önce geçtim ama orada da bir tane cami vardı, birkaç tane ev vardı. Böyle kayda değer bir şey yoktu yani. Oo, otobüs durağı bile var ya. Daha ne olsun. Terk edilmiş evler var. Arkadaşlar hem motorda gidiyorum hem çekim yapmaya çalışıyorum. Gerçekten zorlayıcı bir durum. O yüzden bu kadar emeğin karşılığında lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Eminim yapıyorsunuzdur. Çok teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar bazıları soruyor arabayla değil de neden motorla geziyorsun diye. Yani motorla gezmenin farkını anlatamayacağım arkadaşlar. Bunu yaşamanız gerekiyor. Yani motorun çok ayrı yaşattığı duygular var. Arabayla gezerken bunu hissetmiyorsunuz. Yani çok klişe ama gerçekten öyle, anlatılmaz yaşanır derler ya. Yani bu ılık rüzgar yüzünüzü böyle okşuyor.
Çok farklı bir hissiyat. Sadece bu değil tabii ki. Dediğim gibi kelimelerle anlatılacak bir şey değil. Dodurga iki kilometre diyor. Sağdan gösteriyor. Ha, şuradan gidiyormuş. Evet, Boğaziçi ve Dodurga yönünden geldim arkadaşlar. Şimdi böyle bir yol ayrımına geldim. Sola doğru bir yol var. Sağa doğru da yol devam ediyor. Ama hiçbir tabela yok. Çok enteresan. Birine sorayım. Ne tarafa gideceğiz? Evet, Akdağlar tekrar göründü arkadaşlar. Seydikemer yoluna çıkmış olduk. Seydikemer yolu üzerinden Fethiye'ye diğer yoldan geri dönüyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer buralarda araştırmamı istediğiniz bir satılık arsa, ev vesaire bir yer olursa sizin, sizin için araştırabilirim. Bana ulaşın. Önceki videolarımı da izleyin lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için te- çok teşekkür ediyorum. Bay bay.